Ben şu an e, Güllü'nün evet Güllü'nün kızıyla konuşuyorum ama yayına vermiyorum sesini.
Devam ediyoruz. Canlı yayına girdik.
İzni olmadan kapattı da. Avukatıyla konuşup dönecek. Şimdi şöyle bir şey oldu. Kervan Emiroğlu bize ulaşmak istiyor. E, hatta numarasını da ben gruba atıyorum. Kervan Emiroğlu kimdir? Kervan Emiroğlu e, Güllü'nün kızının erkek arkadaşı, yayına bağlanmak istedi. Ama Güllü'nün kızı asla istemiyor yayına bağlanmasını. Ve diyor ki bize de, bunları söylememizi istediği için söylüyorum. İlk önce ben çok üzüldüm gerçekten konuşurken. Ee, çok dağıldık hepimiz.
Evet, evet.
Çünkü ortada ne olursa olsun, ne yaşandıysa yaşansın bir kız çocuğu var. Ama diyor ki hiçbir şeye takılmamış, erkek arkadaşına takılmış. Erkek arkadaşım diyor benim bir iş insanı ve e, onun işiyle alakalı hayatını söndürüyorsunuz şu an diyor. Ben dedim ki ablacığım zaten el ele fotoğrafınız var. Bu zaten hani internete bakınca çıkan bir fotoğraf. Neden işiyle alakalı bir durum olsun? H T S kayıtlarında çıkar diyor. O İstanbul'daydı diyor. Cinayet günü, ya cinayet pardon özür dilerim. Düştüğü gün, vefat ettiği gün nasıl düştüğünü bilmediğimiz sevgili Güllü, Allah rahmet eylesin, o gün orada değildi diyor.
Vefat ettiği gün.
Şimdi de dedim ki o zaman bunu sen söyle. Tam ben Güllü'nün kızıyla konuşurken erkek arkadaşı benim menajerime ulaşıyor. Yayına bağlanmak istiyorum diyor. Ben Güllü'nün kızına bunu söylediğimde de asla bağlanamaz abla diyor. Neden diyorum, birisi konuşsun o zaman madem söyleyecek bir şeyleri var. İzin vermediği için şu an Kervan Emiroğlu bağlanmıyor. Ama kızına şöyle bir ricada bulundum. Herkes sizin konuşmanızı bekliyor. Belki konuşunca konu kapanacak. Hiçbir şey söylemiyorsunuz. Sultan neden konuşmuyor? Sultan cenazede neden yoktu dedi Nur Tuğba. Cenazedeydi ablacığım dedi.
Evet.
Biz mesela bunu Tuykan'dan duyuyoruz.
Aynen.
Ve lütfen Tuğyan, özür diliyorum. Tuğyan, avukatınla konuş. Yayına bağlanmanı bekliyorum. Beni aramanı bekliyorum. Yayına almak istiyorum seni. Neden? Çünkü sen konuşunca netleşecek. Mesela kapıyı sorduk. Kapıyla ilgili sen de duydun. Ne söylemek istersin?
Yani şöyle e, bakın hani siz on on beş dakika reklam izlerken burada bizim bütün duygu durumumuz alt üst oldu. Günlerdir hepimizin tek istediği Güllü'nün nasıl vefat ettiğiyle ilgili soruya cevap bulmaktı. Kızıyla konuşunca yani ilk dakikalardan sonra feryatlarla, gözyaşlarıyla siz bunu yaşamadınız hiç deyince benim zaten bütün hala yani kendime gelemedim.
Evet. Kapıyla ilgili detayı verelim.
Yaşa, evet yaşadıkları hiç kolay değil ama tabii ki biz de merak ettiğimiz soruları sorduk. Mesela o dijital kapıdan bahsediyoruz. Parmak iziniz yok muydu? Bakın şu an ekranda olan. Hani oğlunun dediği,
Bu, bu kapıda bir tek kişinin parmak izi varmış. Bana mesela tuhaf gelen o. Ama kendileri bilir aile içinde. Sadece Güllü'nün parmak izi varmış.
şifreyi de bilmiyorlar bu arada, yukarıdan soruyorlar.
Şifreli değil diyor inatla.
Kartla giriyoruz biz dedi.
Kartla girişimiz var dedi.
Biz kartla giriyoruz, şifreyi bilmiyoruz, parmak izim de benim yok dedi.
Tuğyan diyor ki ben diyor o gece hastanedeydim. Abim girmek istiyor eve. Ondan dolayı yan komşu Şeval Hanım dedi galiba. Ondan giriyor ve camı kırıyor diyor. Ee, neden çilingir çağırmadınız bilmiyorum abla dedi. Zaten ağlamaya başladı.
Çilingirler bu sistemleri bilmiyormuş çünkü.
Aa, açılamıyor dedi.
Çilingirler bu sistemi bilmiyor, açamıyorlar dedi.
Çilingir açamıyor dedi kapıyı. Evet.
Dolayısıyla çilingir bir de ak- akıllarına gel, yani ne söylediğini algılamak için hepimiz burada bir araya geldik ama bu dijital kapı mevzusu biraz karışık bence hala.
Ben bu arada Tuğyan'ı da arıyorum. Avukatıyla görüşmüştür diye düşünüyorum. Alo. Erkek arkadaşım arayacak Tuğyan. Anlaştınız. Tamam, tamam Tuğyan'cığım. Hadi bay bay. Erkek arkadaşı arayacakmış. Benim cebime mi? Benim cebimde herkeste var şu an.
Senden mi arayacak, rejiden mi arasak arkadaşlar?
Re, reji, rejiden arkadaşlarımız arayabilir.
Numarayı attı Ece gruba.
Erkek arkadaşı o gün İs- e, İstanbul'daymış. O evde yokmuş. Beni arıyor şu an. Açıyorum. Alo. Ha, Kervan Bey merhaba. Televizyonunuzun sesini kısarsanız yayın alacağım sizi. Tamam. Olsun Kervan Bey, biz anladığımızı en azından paylaşırız. Türkçem çok iyi değil diyor Kervan Bey. Bağlıyoruz şu an, veriyorum yayına sesinizi izninizle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ba- başınız sağ olsun öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kervan Bey, sizden e, bahsediliyor son zamanlarda e, ve sizden çok korkulduğu söyleniyor.
Evet.
Ker, e, öncelikle ne iş yapıyorsunuz onu sorabilir miyim acaba?
Ben kuyumcu dükkanım var.
Ne dükkanı?
Kuyumcu dükkanı var.
Kuyumcu dükkanı.
Kuyumcu.
Tamam.
Evet.
Evet, bu arada Türkçem bu kadar iyi değil de yanlış anlamayın. Ben dört yıl Türkiye'de yaşıyorum.
Siz nerelisiniz?
Ben Kuzey Iraklıyım.
Kuzey Iraklısınız. Peki Kervan Bey, e, Güllü'nün kızıyla ilişkiniz nedir?
Evet.
Se- sevgili boyutunda mı, arkadaş mısınız?
Biz nişanlıyız. Biz nişanlıyız. Hala da nişanlıyız.
Peki şu an ekranda verdiğimiz kişi siz misiniz efendim?
Ha, ben or ben cenazede değildim. Ben gece oradaydım. Sonra
Hayır hayır, ekranda fotoğrafınızı veriyoruz şu an.
Hayır.
O siz misiniz?
tamam bakayım. Bunlar ben değilim şu an.
Aa.
Şu an ekrandaki siz değil misiniz?
Yok ekran ben yayın şey, görüntü belki daha internetten dolayı belki gelmemiş.
Ha, internetten dolayı. Peki. Ee, Kervan Bey, o gece siz orada mıydınız Güllü'nün e, camdan düştüğü gün?
Ben İstanbul'daydım. Düştüğün sonra ben direkt hastaneye gittim. E, devlette bunu tespit edildi. Ben Başakşehir'de oturuyorum.
Hı hı.
Yani ben orada değildim. Sonra gece saat üç belki oraya gittim. Zaten Başakşehir yolu bir buçuk saat yol vardı.
Hı hı.
Oraya geçtim. Yani hiç olayları oradan tam bilmiyorum ne oldu ne olmadı. Bir daha
Peki Tuğyan size anlatmadı mı o gece neler yaşandı, ne oldu?
biz konuşuyorduk, biz akşam konuşuyorduk. Zaten ben güzel gelinmiştim. Bir e, düğüne gittim. Benimle dalga geçti. Hatta o, o, e, odasında oturuyordu. Bana fotoğrafı çekildi. Dedi özür dilerim de belki yayında biz dedi yani ne ne yapacaksın, ne edeceksin, neden öyle güzel gelinmişsin?
Güllü mü söyledi bunu, kızı mı söyledi?
E, kızı söyledi. Görüntü de açıktı. Camı da gördüm, cam da açıktı.
Cam açıktı.
Sonra evet e, fotoğraf
Kaçta konuştunuz siz? Tuğyan'la konuştunuz. Kaçta konuştunuz?
biz saat sekiz buçuk konuştuk, sekiz kırk konuştuk. Sonra saat on iki eve geldim. on iki buçuk konuştum yine.
on iki buçukta da nasıldı ortam?
Sonra kapattım.
on iki buçukta konuştuğunuzda?
Hiç sıkıntı yoktu, hiç sıkıntı yoktu.
Normalde annesiyle kızının arası nasıl peki Kervan Bey?
Ya arası iyi, herkes sıkıntı olabilir. Ben de çocuklarıma, ben de çocuklarımda sinir olacağım, iyi olacağım. Yani normal olarak sizin nasıl, herkes nasıl annesiyle yaşıyor öyle.
O akşama dair...
Ama şimdi ben, e, pardon ben şimdi bunlar, bunlar zaten devletimiz şey yapmış, bunları incelemiş.
Buyurun.
Size bir ricam var. Şimdi ben herkes beni kötü bahsediyor. Ben e, Başakşehir'deydim. Yerim de belli. Araba da tespit edildi. Her şeyim tespit edildi. Neden benim ismim geçiyor onu anlamadım.
Evet. Biz de onu anlamaya çalışıyoruz.
Ha, yani bunlar ne için? Ha, yani zaten bizim başımıza yani insanlar gerçekten şimdi bizden bir insan kaybolmuş. Bu Türk, sadece bize mal değil, Türkiye'de mal.
Evet.
Gerçekten çok saçma bir, özür dilerim de çok saçma bir şey. Öyle insan bu kadar yapamaz yani. Bir insanı biz mazara koyduk. Her şey de belli. Savcıda, devlette her şey bellidir. Yani bu kadar da gerek yok yani insanlar böyle. Biz de bunu seviyoruz. Çok mutluyuz insanlar öyle sevdiği için bunu yapıyor ama yanlış konuşmalar oluyor. Bir, bir kadın, bir yaşlı kadın, siz ya hangi kanal bilmiyorum konuşmuş kadın raporlu, deli raporu var.
İki erkek evden çıktı diyen.
Diyor erkek evden çıktı, şöyle oldu, böyle oldu.
Ha, iki erkek daha çıktı evden diyor.
Hı hı.
Başka bir programda olabilir.
Evet, bu arada o kişiyle alakalı akıl sağlığının yerinde olmadığına dair bilgiler bizde de mevcut.
Evet.
Yani e, tamam ama öyle bir şey olmuyor. Herkes bunu bilmiyor ki. seksen milyon kişi öyle görüyor. Bak kadın dedi erkek çıktı. Ya böyle oldu, ya damatı, ya böyle şöyle öyle. Yani gerçekten
Evet evet. Kervan Bey iyi ki konuştunuz o zaman. Aslında siz bu konuşmayla birlikte son noktayı koyuyorsunuz kendinizle alakalı.
ben ben ticari e, hanımefendi, ben ticari bir adamım, konuşmak da istemiyorum. Ama bu kadar da bu kadar da şey yani olamaz.
Hı hı.
Bir de biz üç aydır zaten ayrıyız. O annesi ne yaşıyor?
Aa,
Ben de İstanbul'a geçmişim yani. Ben Yalova'da da iş adamım.
nasıl ayrı ay
O gün tesadüfen mi konuştunuz akşam?
İstanbul'da da yaşıyorum.
Üç aydır ayrıyken.
Hayır, biz konuşuyoruz. O biz daha düğün yapmadık.
Ay, ilişki ayrılığı değil, şehir
Daha dini geçmiyor.
Ha tamam, şehir
Hayır, nişanlıyız.
ayrılığı değil mi?
ayrılığından bahsediyorsunuz. Ben ilişki olarak düşündüm.
Nikah dediğimiz var, nişanlıyız.
Nişanlıyız zaten.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Yani şehir olarak ayrısınız.
Hayır, belgeler de var yani siz yanlış anlamayın, ben e, belki Türkçem bozuk için yanlış anlamayın bu kelimemi.
Yok yok, anlıyoruz, anlıyoruz.
Ama şey söyleyeceğim yani siz geliyorsunuz hadi ben yani bilgi benden alabilirsiniz, herkesten alabilirsiniz. Biz yayın mayın istemiyoruz. Biz yani öyle bir şey, biz zaten bir insan kaybetmişiz sonuçta.
Tuğyan da dedi, Ece abla beni niye aramıyorsun dedi.
Yani
Ben Tuğyan'ın cebini yeni öğrendim. Ben burada Tuğyan'a da seslenmek istiyorum.
ama, ama herkes ya abi, bak
Yeni öğrendim, öğrenir öğrenmez de aradım şimdi. Yani lütfen o konuda endişe etmeyin.
yani yanlış anlamayın bak ben şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bir adam geliyor, o, o beni bahsediyor, o şunu bahsediyor, o diyor ben böyle gördüm, o diyor ya öyle
Sizin için şöyle dediler Kervan Bey, sizden korkuyorlarmış.
ne için korkuyorlar, ne yapmışım ki ben?
İşte onu biz bilmiyoruz ki.
Ben ne yapmışım? Ben e, ya eğer korku bir insan olsam neden Türkiye'de yaşıyorum? Nasıl ben devlet devlet var, bizim devletimiz var.
Sizin rahmetli Güllü'yle aranız nasıldı peki?
Aramız yani en son üç ay biz konuşmuyorduk.
Niye?
Biz oza, bu oza ailenin özelin içinde.
Anlatmak istemiyorsanız tabii ki saygı duyuyorum.
Yani ailenin özeli anlatılmaz. Ama do- sıkıntımız yoktu.
Tamam tamam.
Zaten geçen hafta da konuşmuştuk biz. E, sıkıntı yoktu. Ben her şeyde haberim vardı. Kaç kere başı ağrıdı, ben gittim.
Tamam peki.
Yine de giderim yani. Şu anda ben, ben de mutsuzum. Ben de o, sonuçta acı çekiyorum.
Siz cenazeye katılamadınız herhalde değil mi?
Ben cenazeye şey, e, ben ilk gece oraya geçtim. Sonra sabah bir olay oldu benim ticari adam için, ondan benim de bir büyük sıkıntım oldu. Ben oraya geçmedim.
Geçmek zorunda kaldınız herhalde.
Evet.
Tuğyan'la demin konuştuk, teyzesi vardı yanında galiba. Sinir krizi geçirdi teyzesi. Ee, Tuğyan'ın da şu an çok büyük desteğe ihtiyacı olabilir. Siz de nişanlısınız. Ee, Tuğyan'ı yalnız bırakmamanızı e, istiyoruz sizden.
Yalnız bırakmıyoruz ama hanımefendi bak her yerde konuşuluyor. Ben Irak'ta bu arada aşiret çocuğuyum. Yani herkes bizi bir, bir bilen bir aileyim. Yani bu kadar da olmuyor gerçekten yani.
Hı.
Ben şey değilim yani öyle, ben asnafım, çarşıda da asnafım, Yalova'da da herkes beni biliyor.
Peki.
Yani, yani ben herkesle zaten davacı olacağım da ağzımız açmadık dedik şey olsun yani her şey artık bitsin. Ee, şimdi az önce kana, e, başka kanalda her şey açıklandı. Zaten kamera var, kayıt var, her şey var. Şimdi her, her dakika, her saat siz birini şeye sokacak. Yanlış anlamayın yani size demiyorum. Onu arayacağım, o bunu diyor. O şimdi herkesin kafasına göre bir şey anlatıyor.
Kervan Bey, siz o eve daha önce hiç gidebilmiş miydiniz?
Tabii ki gitmişim.
O oda Tu, Tuğyan'ın odası mıydı? Güllü'nün düştüğü.
Evet. Evet, evet, evet.
Küçük bir oda gibi görünüyor.
Küçük bir oda, doğru.
Bir yatak var, bir dolap var ve pencere çok aşağıda.
Evet. Zaten orası ikinci kat. Ev dubleks, ikinci kattan pencereler çok büyük yani.
Teras.
Peki si- siz
Zaten de rahmetli, rahmetli hep korkuyordu yani. Bu pencerelerden korkuyordu.
e peki o kadar neden tadilat yapılmadı da neyse artık geçmiş zaman ama Kervan Bey peki e, siz o kadar hani nişanlısı e, Tuğyan'ın olarak o geceyle alakalı Tuğyan size ne anlattı?
Bir şey anlatmadı. Sadece normal olarak oturmuşlar, yaşamışlar. Sultan da oradaymış.
Siz Sultan'ı heh, ne kadar
Sultan kim? Tanıyor musunuz?
Onun Tuğyan'ın arkadaşı.
tanıyorsunuz?
Ben tanımıyorum ki, onun arkadaşıdır zaten.
Ama siz şimdi nişanlısınız, belli bir yola girmişsiniz, evlilik yoluna. Yani yakın arkadaşı, aynı evde kalabilecek kadar birbirlerine güveniyorlar.
Evet. Tabii ki, tabii ki Sultan işte onun arkadaşı. Ben ondan dolayı tanıyorum. Bu bir ikisi de bu e, Sultan bir ay önce bir kaza geçirmiş. E, her yeri dikiş dikiş var. Bir de korkuyordu, ondan oraya gitmiş yani.
Su
Misafir olarak onlar da bakmış. Rahmetli de ona çok e, kaza geçirmiş diye annesi de kaybetmiş kız. Ona daha değer veriyordu, yemek yapıyordu. Yani bunun şahidim ben.
Sultan, Sultan kaza geçirmiş, her yerinde dikişler var ve rahmetli Güllü ona yardım ediyordu.
Evet, evet.
Kızı gibi bakıyordu ona evde, öyle mi?
Aynı öyle, aynı öyle. O herkese zaten annelik yapıyordu.
Ve o sırada da müzik çalıp oynama ihtiyacı hissettiler.
Hayatta benden benden anne anne başka bir şey kabul etmezdi. Bana de oğlum diyordu.
Evet, size damadım diyormuş.
Evet, oğlum damat her şey diyordu.
Sizin açılışınıza da katıldı.
Tabii ki. Doğru.
Son dönemde konuşmamızın nedeni özel sanıyorum, değil mi? Bir daha soruyorum ama ailesel bir mevzu mu?
E, ne?
Son dönemde çok görüşemedik dediniz ya rahmetli Güllü'yle.
Biz, ben, ben üç ay önce İstanbul'a taşındım. Bizim düğünümüz biraz e, ertelendi. Ondan dolayı biraz konuştuk. Yani o da özel bizim aramızda yani başka bir şey olmadı.
Hmm. Ertelendi diye belki kırgınlık oldu.
Evet.
Peki e, son olarak başka bir şey söylemek istiyor musunuz Kervan Bey? Kapatacağız.
Yok, sağ olun. Sadece size bir şey sor- söyleyeceğim. Yani şimdi insanlar öyle yanlış anlayacak. Ee, şey içinde sizinle bağlandığım için yani ben kayıp değilim. Buradayım. Bir yanlışım da yok. Bir kişi eğer benim e, bir sıkıntı yapmışım, bir şey yapmışım, gelsin sizinle konuşsun. Ama öyle insanları tanıyan, ta, tanımıyorum geliyor konuşuyor. Yani özür dilerim, saçma sapan konuşuyor.
Siz Ferdi Bey'i tanıyor musunuz?
Yani herkes haddini bilsin, özür dilerim de zaten dava açacağım herkese.
Kervan Bey, siz, siz Ferdi Bey'i tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Biz bir kere oraya geçtik. Ee, ben amcam bir kere e, amcam düğün günü için gelmişti. Güllü Hanım da rahmetli dedi, ben oradayım. Ee, şey e, o, orada sahnem var. Biz oraya geçtik. Parayı da ödedik. on bin T L, hatta bizden fazla da aldı Ferdi Bey. Ben Ferdi Bey'i tanımıyorum.
Nasıl? Güllü'nün sahne aldığı yerde siz misafir olarak gittiniz, hesap mı ödediniz?
Para da bizden zaten bildi de kızıdır, evet.
Bu da çok acayip.
Yani kızı nişanlınız birlikte Güllü'yü izlemeye gidiyorsunuz. E, para ödüyorsunuz.
Evet, ben amcam Almanya'dan gelmişti. Ee, benim bizim benim ailem, babam şeyler Kuzey Irak'ta, Arbil'de yaşıyorlar. Onlar Türkçe bilmediği için amcam gelmişti. Rahmetliyle düğün günü koysunlar. Ee, sonra biz oraya geçtik. Bizi oraya çağırdı. Ben kabul de etmedim. Parayı da ödedim. Dekonte yanımda var.
Ama parayı da belki siz e, hani jest olsun diye belki
Evet.
Hiç önemli yok.
ödediniz.
Hiç önemli yok. Şey bahsediyorum. Demek ben Ferdi Bey'le tanımıyorum. Yani git, gittim oraya, bana iyilik yapmadı. Bir şey yapmadı. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Peki tamam. Teş- teşekkür ediyoruz.
Numaram da yok bile.
Peki.
Var mı bir şey?
Yani son bir Kervan Bey, zihinlerde soru işareti kalmasın diye sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Daha önce sorduk ama o gece çünkü evde üç kişi var. Rahmetli Güllü, sizin nişanlınız ve nişanlınızın arkadaşı.
Evet.
Ee, nişanlınız Güllü'nün kızı diyor ki ben görmedim, Sultan neye tanık olduysa oldu diyor. O günden sonra size hiçbir şey söylemedi değil mi?
Aynı şey söyledi. Zaten kız hala şokta. Daha da şokta oluyor. Acı çekemiyor insanların konuşmalarının yüzünden.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Kervan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Yani
Ben şöyle Tuykan'ı tekrar arayacağım. Ee, yayına sesini vermesem bile e, Tuykan bir şey söylemek isterse söyleyelim.
Tuğyan.
Çünkü ay Tuğyan'ı pardon Tuykan diyorum.
Tuğyan'ı arıyor Ece, evet. Evet.
Yayına vermeyeceğim Tuğyan ama buna ek bir şey söylemek istiyor musun? Erkek arkadaşının söyledikleri üzerine.
Nişanlım diyor artık.
Nişanlısı evet.
Nişanlım, bir yola girmişler belli ki.
Açmıyor.
Açmıyor.
Eğer söylemek isterse telefonumuz açık Tuğyan sana.
Ya şimdi öyle bir durum ki yani konuşmalar evet bir taraftan olsun diyoruz ama geç kalınmış şeyler de işte bizim bütün algımızı değiştiriyor.
Her zaman olduğu gibi.
Ben mesela bu konuşmaları daha önce duysaydım daha net bir karara varabilirdim. Yine hala soru işaretleri var.
Soru işaretleri dolu yani. Ferdi Bey'e ben tekrar bir e, aramak istiyorum. Acaba o bir şey söylemek istiyor mu? Iraklı e, nişanlısını da hep beraber bağladık yayına.
Bu arada Tuğyan hani e, Iraklı değil Türk vatandaşı demişti. Türk vatandaşı ve Iraklı herhalde. İkisi bir arada.
Evet galiba. Evet, Ferdi Bey de açmıyor.
Ferdi Bey de açmıyor.
Açan olursa, arayan olursa buyurun.
Ya şu soru artık netleşsin Allah rızası için. Kaza mı cinayet mi demekten hepimiz yani.
Yani bunu tabii ki polis söyleyecek, biz değil ama e, Kervan Bey'in bağlanması şöyle iyi oldu.
Evet.
Birkaç gündür bağlanan komşular olsun, e, tanıklar, gizli tanıklar olsun. Herkes ne diyor? Herkesin korktuğu bir erkek arkadaş var diyor. Bu erkek arkadaşa e, son, sonucuyla burada yayında izlediniz. Kimmiş? Kervan Bey'miş. Korkulacak birisi olmadığını söyledi. Kuyumculuk işi yaptığını söyledi. Aşiret e, üyesi olduğunu söyledi.
Üyesiymiş, mensubu.
Ve ne dedi başka? Ben dedi o gün orada bile değildim. H T S kayıtlarından da bu ortaya çıkar dedi. Ve çıktı dedi.
Ve birkaç saat önce de konuştuğunu söyledi. Her şeyin yolunda olduğunu, o camın o saatte de sekiz buçukta konuştuk cama çıktı, on iki buçukta konuştuk yine cama çıktı dedi.
on ikide konuşmuşlar. Evet.
Yani tabii ki biz burada sorgulama memuru değiliz. Elbette öyle bir şeyimiz yok.
Tabii ki değiliz.
Görüntülerde zaten her şey apaçık ortada. Kızıyla da konuştun sen, anlattın. Dijital kapıyı da sorduk. Neden çilingir gelmediğini de sorduk. Yani bu saatten sonra yeni açıklamalar geldikçe e, sadece orada olanlara itimat edin. Yani görgü tanıymış, oymuş, buymuş değil bence artık.
Ya şu an Türkiye'ye sorsak kaza mı yoksa birisi mi itti desek yemin ediyorum yüzde elli yüzde elli.
Yüzde elli, yüzde elli. Yüzde elli, yüzde elli.
Çünkü her konuşmada kafam yani daha farklı yöne çalışıyor.
Evet.
E şimdi Kervan Bey sırdı. Ya iyi ki fotoğrafını koydunuz da gerçekten ekibimize de helal olsun.
Aynen. Sultan çıksın ya.
Ah, yayına bağlandı.
Sultan çıksın ya. Sultan neredesin? Sultan bütün kilit sende. Sultan Allah aşkına izliyorsundur bizi. Ya bak e, arkadaşın, canın kadar sevdiğin arkadaşın, bak sen de bir kaza geçirmişsin, her tarafın dikiş altındaymış. Güllü annen gibiymiş, sana bakıyormuş. Diyeceksin ki böyle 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 oldu. Bir durun artık. Bize de diyeceksiniz ki bir de yeter artık. Olay bu. Bu kadar ya.
Ben sadece o tikteyim. Yani e, annesinin kafası iyi olunca e, Tuğberk miydi? Yağız iki ismi var ya.
Tuğberk evet.
Tuğberk'in açıklamasındayım. Annesinin kafası iyi olunca o ne lan dermiş. Herkes burada mı dermiş. O herkes hazır mı?
Herkes hazır mı?
Ya bu tür cümleleri söylermiş. Mesela çok fazla sağlığa zararlıdır. Alkol kullanan insanlarda bu oluyor mu? Ya ben daha hiç görmedim hayatımda yani bu arada.
Ben de bilmiyorum. Tik oluyormuş mesela.
Tik.
Yani beyan esastır diyoruz ya hep. Şimdi biz her e, telefon açana ya da görüşmek isteyene, fikrini beyan etmek isteyene açığız. Yine açığız. Bir şey bilen varsa anlatabilir. Durumumuz bu.
Tuğyan bağlanmak istersen bağlanabilirsin. Avukatımla konuşacağım dedin. Tuğyan bana şunu söyledi. Ece abla beni daha önce niye aramadın dedi. Ben Tuğyan'ın cebini bilmiyordum. O yüzden şu an ekibimiz ulaştırdığı için şu an birlikte aradık.
Ve inan bana ben açacağını düşünmüyordum.
Ben de düşünmedim.
Asla şoka girdim açınca.
Yanında teyzesi vardı, çığlık çığlığa kapa kapa telefonu diye bağırmasına rağmen Tuğyan dedi ki abla dedi zaten dedi savcılıkta dedi avukatlarım izin vermiyor konuşmama dedi. Peki dedim neden izin vermiyor? Hani davayı ne yönde değiştirebilir ki senin açıklamaların? Çünkü ifadesi de iki tane olduğu için. Dedim ki Sultan ne gördü dedim. Sultan benim arkam dönüktü, Sultan'la dans ediyordu dedi.
Evet.
E şimdi Sultan'la dans ediyordu, sen görmedin, senin arkan dönüktü. O zaman Sultan'ın konuşması gerekiyor. Sultan nerede? Ee,
Ve en başta neden böyle bir ifade verdi de sonra ikinci ifadede bu olay değişti?
evet. Sonrasında başka ne söyledi? Mesela en çok takıldığı Tu, e, Tuğyan'ın erkek arkadaşının İş hayatının bittiğine dair. Çünkü erkek arkadaşla biz fotoğrafı koyunca erkek arkadaşı çok üzülmüş. Demiş benim iş hayatım bitti. O yüzden de bağlandı. Kervan Bey cevap hakkını kullandı. Ee, orada bile değildi dedi Tuğyan. Bir de Osman'ı sorduk biz ona inatla. Çünkü bizim elimizde bir takım görüntüler var. Ambulansa gittiğinde Tuğyan Osman Osman diye çığlık atıyor. Nur Tuğba onu sordu. Osman kim dedi Tuğyan dedi. Tuğyan'ın cevabı şu oldu. Yardımcı bakıcının oğlu Tu-, e, Osman oraya geldi dedi. on beş on altı yaşında bir oğlu. Onu görüp Osman diye bağırdım diyor.
Ya o anki duygu durumunu tabii ki hiçbirimiz bilmiyoruz.
Empati yapamayız.
Yani Allah sabırlar versin.
Evet.
Bak çok zor. otuz saniye bile değil yani bir dakika içerisinde annen yanındayken sonra yerde kanlar içerisinde görüyorsun.
Zaten bize o cümleyi söyleyince durduk yani siz benim ne yaşadığımı ne gördüğümü biliyor musunuz dedi.
Evet.
Tabii ki empati bile yapamıyoruz Tuğyan.
Aynen.
Yanındayız. Bizi izledin de biliyoruz. Biz seni gerçekten e, senin yanında olarak e, bilmeni istiyoruz ama annen Türkiye'nin çok sevdiği bir isim. Zamanında değerini bilememiş olabiliriz. Kıymet belki yeteri kadar vermemiş olabiliriz ama e, lütfen sen de kızı olarak, evladı olarak buna karşı çıkma. Neden ortaya çıksın ne varsa. Yani ortada bir şey varsa buna kimse karşı çıkmasın. Savcılık, polis zaten gerekli açıklamayı yapacak. Ama bu şey, e, bu durumda da mesela savcılığa konuşmayan, taziyeye gelen gizli tanıklar programımıza konuştu.
Evet, aynen.
Bunları da es geçmeyelim.
Sonuçta her kelime o kadar önemli ki bizim için kıymetli.
Tabii.
Mesela o camın kırık olduğunu bize bağlanıp ismini vermek istemeyen bir görgü tanığı söyledi.
Evet.
İsmi bizde saklı. So- Evet.
Mesela kardeşi bugün açıklama yapıyor o camın neden kırıldığına dair.
Belli ki istemsizce her şey takip ediliyor. İstesen de istemesen de takip edersin zaten. Sonuçta bir kayıp var ve hala soru işareti var. Dolayısıyla e, bir planlama yaparsın. Böyle bir zihninden, süzgecinden geçirirsin. Ama e, bunların çok daha önce çözümlenmesi gerektiğini, kızının ve oğlunun zor durumlarda olsa dahi böyle o kameralar karşısına geçip daha yapıcı cümlelerle, daha üzüntülerini belli edecek cümlelerle anlatmasını tercih ederdim.
Kapı çok konuşuluyor. Neden? E, neydi çocuğun ismi?
Dijital.
Tuğkan.
Tuğkan.
Tuğkan. Neden Tuğkan?
Tuğberk.
Ay Tu, Tuğberk.
Evet.
Neden Tuğberk camı kırarak eve giriyor ertesi gün diye soru işaretleri var. Tuğberk bunun açıklamasını şöyle yapıyor. Kız kardeşim hastanedeydi. Bende de kart yoktu ondan dolayı diyor. Ee, biz bunu Tuğyan'a sorduk. Neden e, kardeşin bu şekilde girdi eve de bu arada öyle giriş varmış. Hani bu da bir soru işaretiydi ya. Komşudan izin alarak girildiğini söyledi Tuğyan. Ve dedi ki normalde kartla giriş var dedi. Annemin parmak izi, izi dışında bizim parmak izimiz yok dedi. Mesela bu birazcık kafa karışıklığı yapıyor. Neden? E, ay, ben dedim ki aynı evde yaşamıyor musunuz? Ben derim yani benim kartım yanımda olmayabilir. Benim de parmak izim olsun de, dersin, istemsizce dersin.
Evet. Tabii ki.
Ve neyse sonra camı kırarak girmiş. Neden Nur Tuğba dedi, neden dedi çilingir çağrılmadı dedi. Ee, onun üzerine Tuğyan da telefonda biraz evvel dedi ki çilingir açamıyor, çözemiyor o kapıları dedi.
Ya demek ki sistemsel olarak bir boşluk var orada da, onu da bilmiyoruz.
Sistemsel.
Biz her söylenene saygıyla dinlemeye hazırız. Yine bilinen, şu ana kadar ortaya çıkmayan, gizlenen bir durumda varsa, ismini de vermek istemiyorsa telefonlarımız sonuna kadar açık.
Evet.
Biz her şeyi çıplaklığıyla, tüm çıplaklığıyla anlatmaya hazırız. Az önce zaten kızıyla konuşmalarını sen anlattın. Zor zamanlar geçiriyorlar.
Bir de açıklama yapmış mesela e, oğlu.
Hmm.
Demiş ki Tuğberk aramızda hiç konuşmadık demiş. Ya bu da bana garip geliyor ya.
Mümkün değil.
Kaç gün geçti e, Tuğyan? Neden mesela aranızda tabii ki çok üzgün olabilirsiniz, empati bile yapamıyorum diyorum ama en azından o düşme anı konuşulur ya.
Bak şöyle düşün. Ee, oğlu yok, kızı evde. Tamam mı?
Evet.
Dolayısıyla oğlunun, Tuğberk'in, abla mı diyor artık, ismiyle mi sesleniyor bilmiyorum. Tuğyan, ne oldu bana anlat. Bilmek istiyorum. Annem nasıl düştü ya da her neyse tamamlamayacağım. Annem nasıl düştü diye öğrenmek istiyorum demez misin?
Demez misin ya?
Mümkün mü? Bak bir gün, iki gün, üç gün değil.
Ay böyle soru işaretleri var. Ekranlarda konuşuluyor. Herkes konuşuyor. Ana haberler haber yapıyor bunu. Neden bu, yani neden aranızda hiç konuşmadınız mesela? İnanılmaz yani geliyor bana konuşmada tik.
Yani ilk birkaç gün, ilk birkaç gün hani çok ciddi sakinleştiricilerle, ilaç destekleriyle ayakta durmaları çok normal. Hala öyledirler muhakkak ama artık yedisi geçti. Yani bazı şeylerin onlar da eminim ortaya çıkmasını istiyordur. İnanmak istedikleriyle gerçek bazen birbirinden farklı olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla yani oğluna da sesleniyoruz tabii ki. Tuğberk'in açıklamalarını biz detaylıca biliyoruz. Ne olduğunu hepsini takip ettik, öğrendik. Ama e, dediğim gibi bu olay Cinayet Büro Amirliği'nde devrede. Dolayısıyla hani açıklamalar, ifadeler gün yüzüne çıktıkça biz de anlatmaya devam edeceğiz. Ne diyeyim ya? Çok
Yani bilmiyorum, sizin evinizde nasıl, onu da izleyicilerimize sormak istiyorum. Mesela e, bir annesiniz, boşanmış bir annesiniz. Çocuklarınızda anahtar veya işte kart veya işte parmak izi olmaz mı? Tek sizde neden olur? O kartlar çünkü kolay kaybedilen kartlar. Ben kaç tane kaybettiğimi hatırlamıyorum.
saniyesinde. Bir de avukatlar niye konuşulmasına izin vermiyor mesela?
Aynen öyle.
Acısını anlatsınlar.
Şaibeli bir şey mi söyleyecek?
Hani ne, neden?
Yanlış bir cümle mi söyleyecek?
Mesela gözünün önünde eğer bu olay bu şekilde gerçekleştiyse, yani bakın ne olur yanlış anlamasın, izliyor bizi biliyorum. Yani avukat demeli ki çık anlat. Neye, nesini saklayacağız, ne oldu?
Güllü'nün toksiloji raporuna e, ulaşılmış. Güllü'nün kanında üç yüz elli üç promil alkol olduğu, yasaklı madde bulunmadığı belirtilmiş.
O ne demek? üç yüz elli üç çok ciddi bir alkol değil mi?
Evet, çok ciddi ama Ferdi Bey'in açıklaması neydi?
Çok ciddi bir alkol.
Çok ciddi alkol alır ama sağlam durabiliyor o alkole rağmen.
Yani
üç yüz elli üç promil alkol bulunmuş.
bilemedim. Otopsi raporunun detayları da geldi.
Ama yasaklı madde yokmuş.
Yani reklama gidiyor muyuz arkadaşlar? Şu reklamda rap- otopsi raporunu görmek istiyorum çünkü.
Raporu paylaşalım sevgili seyircilerimizle.
Evet. Kısa bir araya gidelim, sonrasında anlatacağız size de.